Evet, ben uzun bir aradan sonra memlekete geldim hani bayram için. Ve şunu fark ettim. Ben bu kanala hiçbir uzun zaman sonra video çekmedim. Hani bu kadar sınavdan geçtik, o kadar şey yaptık ettik. Hani gerçekten özür dilerim. Çekmem lazımdı. İnsanlar belki merak edeniniz olmuştur bilmiyorum ama hani ben başardım. Evet. Şu an tıp fakültesi okuyorum. İstanbul'dayım. Yarın gideceğim. Uçağım da var. Sabah dokuzda. Hani şimdi dışarı çıktım bir yürüyüş için. Bir kendi kendime sorguluyordum, müzik dinliyordum öyle. Hani bayağı zaman geçmiş ya. Hani o kadar sınav senesinde, o kadar deneme çözmüşüm, o kadar aklıma geldi şu an yürürken. Dedim bunları size paylaşayım. Şu an biliyorum hani sınava bayağı az bir süre kaldı. İki ay kaldı hemen hemen. Gerçekten her şey geçiyor. Hani size şunun temennisini verebilirim. Bitiyor ve gerçekten çok güzel bir son bekliyor size. Biraz daha dayanın. Biraz daha. Her şey çok daha güzel olacak. Benim de bu hafta Cuma günü komitem var. Beşinci komitenin sınavına gireceğim. Anatomi. Gerçekten zor ama değiyor. Gerçekten tıp fakültesi okumanın ya da hayali her neyse, tıp fakültesi örnek sadece. Hayallerinizin peşinden gidin sonuna kadar. Hani keşke demeyin ya. Hani bir sınavdan çıktıktan sonra iyi ki deyin abi. İyi ki ben yaptım, iyi ki başardım. Hani sonuç ne olursa olsun. Siz çalışın. Sonuç ne olursa olsun iyi ki demek gerçekten çok önemli. O yüzden bayağı karanlık oluyor. Bir dakika. Heh, tamam, şimdi daha iyi olacaktır. Çalışın sonuna kadar. Dediğim gibi mücadele edin. Geçiyor zaman. İnşallah gönlünüzdeki olur. İnşallah gönlünüzdeki yeri kazanırsınız. Hadi biraz size benden bahsedeyim. Dediğim gibi İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde tıp fakültesindeyim. Bayağı hani hızlı girdim. Bayağı dersler yoğunlaştı. Hani Y K S'den daha çok çalışıyorum, onu söyleyeyim size. Bazen hani diyorlarmış ya, diyorlar ya da A Y T biyoloji bir günde biter. Gerçekten bitebiliyor. Onu söyleyeyim size. Çünkü Tıp fakültesine geldiğiniz zaman bir slayt yüz sayfa biyokimyayı gördüğünüz zaman diyorsunuz ki nereye geldim bir anda. Hani ilk başta adapte olmanız o kadar zorlanıyor ki. Öyle hani dediğim gibi bayağı sınava giriyorsunuz. Herkesten az tatiliniz var, onu söyleyeyim size. Arkadaşlarım ne güzel on beş tatilde üç hafta, dört hafta, belki beş hafta yapan arkadaşım oldu ama ben iki hafta tatil yaptım. Buradan sesleniyorum. iki hafta tatil çok az. Biraz arttırın şu tıpçıların tatilini. Tamam. Aklıma böyle bir video yapmak geldi. Sınav, Y K S yaz bir süre kala. İnsan motivasyonuyla alışıyor. Hani ben de bu zamanlarda bayağı evin içinde kalmış. O zaman tabii deprem olmuştu. <sighs> Okul falan da yoktu. Bayağı ne bileyim kötü bir durumda, anladınız. O yüzden size bu videoyu yapmak istedim. Hadi biraz daha çalışın. Kanala geri mi dönsem ya? Özlemişim video çekmeyi bak. <laughs> Zaten arada bir reels videoları yapıyorum, atıyorum canım sıkıldıkça. İster misiniz? Yorumlara yazın. Nasıl video gelsin? Hani mesela tıpa nasıl çalışabilirim? İnşallah bunda <laughs> seneye ya da tıp okuyan arkadaşlarım belki vardır, izlerler. Yani Y K S serüveni de olabilir. Deneyimlerimden aktarabilirim. Hani isterseniz bilmiyorum artık. Çünkü video işleri için boş vaktim fazla yok. Yaparsam da eğer istediğiniz varsa yapayım. Yoksa izlenmeyecekse hiç yapmayayım. Kendinize çok iyi bakın. O zaman öbür videolarda görüşmek üzere. Böyle kapanış yapıyordum. Bilmiyorum nasıl kapanış yaptığımı da. Sınavınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.